Merhabalar değerli arkadaşlar. TDE205U Osmanlı Türkçesi Grameri 1 dersinin şimdi 4. ünite sunumuyla birlikteyiz sizlerle. Hemen bakalım bu ünitemizde yine Arapça kelime yapımına bakacağız. Sıfat-ı müşebbehe, İsm-i tafdil, mübâlağa-i fâ'il ve diğer kelime türlerine göz atacağız. Ve Arapça kelimelerdeki değişimlere yani i'lallere bakacağız arkadaşlar. Öncelikle Arapça sıfatlardan başlayalım. Arapçada ismi fail, ismi mef'ul, sıfat-ı müşebbehe, İsm-i tafdil, mübâlağa-i fâ'il ve ismi mensup olarak isimlendirilen kelime çeşitleri sıfattır arkadaşlar. Sıfat bizim bildiğimiz, Türkçe'de bildiğimiz sıfattır. Yani bir kelimenin, bir şeyin, bir nesnenin niteliğini belirten veya onu niteleyen kelimelerdi sıfatlar. Hatırladığınız gibi bu ünitede Arapçada sıfat teşkil eden kelime çeşitlerinden diğer ünitelerde işlememiş olduğumuz İsm-i mekân, İsm-i zamân, İsm-i âlet ve İsm-i tasgir olarak isimlendirilen kelime kategorileri de işlenecek arkadaşlar. Şimdi bakalım bunlara. Sıfat-ı müşebbehelere bakalım arkadaşlar. Öznedeki değişmeyen bir durum ve niteliği bildiren kelimelere sıfat-ı müşebbehe denilir. Bunlar ismi faillere benzedikleri için bu adı almışlardır. Arkadaşlar ismi failler kıyasi mastarlardı. Kurallara göre türetilmekteydiler. Sıfat-ı müşebbeheler ise semaidirler arkadaşlar. Yani kuralsızdırlar. Bir kelimenin sıfat-ı müşebbehe vezinlerinden hangisinden türetileceğini dil bilgisi kuralları değil, dil kullanımı, o dili kullanan insanların uzlaşımları belirlemektedir. Fail veznidir arkadaşlar. Bu vezinde ortadaki Y harfi ekleme bir harftir. Letafet, latif şeklinde gelir arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bu dediğimiz gibi değişmeyen durumları, nitelikleri belirtir demiştik. Örneğin Cenab-ı Hakk'ın isimleri konusunda bu karşımıza çıkar. Örneğin Kadir ismi, Cemil ismi. Camil değildir arkadaşlar mesela kelime. Cemil'dir. Tabi bazı kelimelerde aynı şekilde sıfat-ı müşebbehe kalıplarına girmezler. Mesela kamil kelimesi, kemal kökündeki kamil kelimesi fail veznine giriyor ama kamil, kemil şeklinde bir kelimeyle karşı karşıya değiliz. Bunu arkadaşlar o yüzden ismi fail veya sıfat-ı müşebbehe kalıplarından hangisinin içine girdiği konusu dil bilgisi kuralları tarafından değil, dilin kullanımı açısından bilinmesi gereken şeylerdir arkadaşlar. Fail sıfat-ı müşebbehe kalıplarından bir tanesidir. Ef'al kalıbı var arkadaşlar. Bir de bu vezinde baştaki elif ekleme bir harftir. Renkleri, bedendeki kusur ve sakatlıkları bildiren sıfatlar türetmektedir. Mesela sumret, esmer oluyor arkadaşlar. Bekamet, ebkem. Bunlar kalıcı özellikleri belirten sıfatlar olarak bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İsmi tafdiller var. İsmi tafdil sınıfındaki sıfatlar belirttikleri niteliğin öznede başkalarına göre daha çok veya en çok olduğunu ifade ederler arkadaşlar. Ef'al veznindedir. Arkadaşlar hatırlarsanız bir önceki şeyde de sıfat-ı müşebbehe kalıbında da yine ef'al'i görmüştük. Burada anlam özelliklerine dikkat ederek bakmamız gerekiyor demek ki.
Renkleri, bedendeki kusur ve sakatlıkları bildiren efal bizim sıfatı müşebbehemiz olarak karşımıza çıkacak. İsm-i tafdil sınıfındakiler ise bir şeyin çok veya daha çok olduğunu, en çok olduğunu ifade eden kelimeler olarak karşımıza çıkacak. Mesela kebir kelimesi ekber, en büyük şeklinde karşımıza çıkacak. Sagir kelimesi asgar olarak karşımıza çıkacak. Nadir kelimesi ender olarak karşımıza çıkacak. Mübâlağa-i faile geçiyoruz. Belirtilen işin çok yapıldığını, abartıyla yapıldığını veya daima yapıldığını ifade eden kelimelere mübâlağa-i fâ'il denilmektedir. Sıkça kullanılan vezinleri faal vezni var mesela arkadaşlar. Bu ortadaki harfe ekleme, seyahatten seyyah olmuş, çok gezen, halk yaratma, hallak daima yaratan Allah manasına geliyor. Kizb yalan, kezzab çok yalan söyleyen manasına geliyor arkadaşlar. Faul vezni var. Burada ortadaki vav harfi ekleme olarak bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar mübâlağa-i failde. İsm-i mensuba geçiyoruz. Bir şeye ait, bir şeye dair, bir şeyle ilgili vesaire anlamlarındaki kelimeler bu kategoride yer alır arkadaşlar. Türkçedeki ekleme sistemine benzerler. Sondan eklenirler. Yani kelimenin sonuna Arapçada iyyun şeklinde okunan bir y getirilir. Yani y harfi şeddeli ve tenvinlidir. Osmanlı Türkçesinde ise şedde ve tenvinin kaldırılmasıyla bu ek i şeklinde okunmaktadır. Mesela Arapça manasında, Arapçada ilmiyun şeklindeki kelime Türkçe'de ilmi şeklinde kullanılmıştır arkadaşlar. Bu ayrımı bilmemiz yeterli. İsmi ve mekana bakıyoruz arkadaşlar. Fiildeki iş ve hareketin gerçekleştirdiği yeri gösterirler. Dört vezinde türetilirler. Mef'al, mef'il, mef'ilet ve mef'alettir. Mef'ale, mektep, mef'ile, meclis, mef'ilete, menzilet ve mef'alete de arkadaşlar matbaa, medrese gibi kelimeler örnek verilebilir. İsmi zamana bakıyoruz. Fiilde ifade edilen hareketle ilgili oluş zamanını bildiren kelimeler ismi zaman olarak isimlendirilmişlerdir. Mef'al ve mef'il olarak iki vezni vardır. Her iki vezinde de baştaki mimler ekleme harflerdir arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, mef'al vezni hem ismi zaman hem ismi mekan hem de mimli mastar olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman mef'il ve mef'al vezinlerini gördük. Yine gördüğünüz gibi bed başlama, mebde başlangıç manasına geldi arkadaşlar. Başlama zamanı. Veladet veya viladet doğum, mevlid doğum zamanı olarak bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bildiğiniz kelimeler aslında bunlar. İsmi alete bakıyoruz. Bu kategoride de arkadaşlar fiilden alet, araç ve gereç isimleri türetilmektedir. 3 tane vezni var. Mif'al, mif'al ve mif'ale. Mif'ale arkadaşlar mesela gafr, örtme manasına geliyor. Miğfer, başı örten başlık, tolga manasına gelmiş arkadaşlar. Mesela Yine mif'al vezninde örnek fetih, açma kelimesi var. Miftah, anahtar, açan, açıcı manasına geliyor arkadaşlar demek ki. Darp, mızrap. Mızrap kelimesini biliyorsunuz arkadaşlar. Kıyas kelimesi var. Mikyas, ölçek manasına gelmiş. Mif'aleye bakıyoruz örneklerine. Şürp, mişrebe. Biz bunu maşrapa olarak kullanıyoruz günümüzde. Kent, süpürme demek. Miknese, süpürge manasına gelen bir kelime arkadaşlar. İsmi tasgir'e bakıyoruz. İsmi tasgir küçültme demek arkadaşlar. Türkçe'de cık cik, cığız, cığaz, ciyez ekleriyle karşılanmaktadır. İsmi tasgir kategorisini oluşturan vezinlerden fuail vezni Osmanlı Türkçesine daha sık kullanılmıştır arkadaşlar. Fuail vezninde ortadaki y harfi ekleme harftir. Abd, ubeyt olmuş mesela arkadaşlar. Cünt asker demek, Cüneyt askercik demek arkadaşlar mesela. Bunları da bilmemiz bizim için faydalı olacaktır. Şimdi ilallere geçiyoruz arkadaşlar. Arapça kelimelerdeki değişimlerdir bunlar. İ'lâl dediğimiz şey neydi? Elif, vav ve y harflerinin illet harfleri olarak isimlendirildiğini daha önce görmüştük arkadaşlar. Asli harfleri içinde illet harfleri bulunan köklerde kelime türetimi sırasında bazı değişiklikler meydana gelmektedir. Bunlar arkadaşlar biz illet harfleriyle meydana gelenlere İ'lâl adı vermekteyiz. Kelime türetimi sırasında meydana gelen bu değişiklikler ya illet harflerinin kelimeden çıkarılmasıyla, hazf ile veya değiştirilmesiyle, kalp ile meydana getirilmektedir. İçinde illet harfleri bulunmamasına rağmen mehmuz ve muzaaf kelimelerin vezinlerinde de bazı değişiklikler yapılabilmektedir. Bunlara da yine İ'lâl olarak değerlendirmekteyiz arkadaşlar. Sülasi mücerret mastarlarda yapılan ilaller. Değerli arkadaşlar, bu özetlerimizde biz sizlere ilalleri sırasıyla tek tek hepsini veremeyiz. Bunlar zaten kural olarak bulunmakta. Ancak arkadaşlar bu ilallerin sizler tarafından mantığının kavranması gerekmekte. Mesela şimdi şurada örneklerine baktığımız zaman bütün örnekleri tek tek sıralamayacağım ben sizlere. Mesela bu slaytımızın sonunda yer alan kelimeye bakalım. Fiilet vezni misal kelimelerde ilk harf atılarak ilet durumuna gelir demiş mesela. Vasıl kelimesi veya vasıf gibi kelime, misal kelimeler fiilet veznine girdiğinde vavlar atılarak sıla ve sıfat şeklinde alırlar. Sıfat şeklinde alırlar denmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. İlletli harflerimiz nelerdi? Bunları zihnimize iyi oturtmamız gerekiyor. Arkasından hangi vezinde nasıl bir tavra girebilir, nasıl bir şekil alabilir? Bunun muhakemesini yapıp zihnimize yerleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sülasi mücerret mastarlardaki ilaller, kıyasi mastarlarda yapılan ilaller bizim için daha çok önemli. Mesela vuzuh kelimesi, vuzuh kelimesini biz ifalin içine soktuğumuz zaman izah şeklinde getirmişiz arkadaşlar. İvzah şeklinde olması gerekirken kelimemiz izah şeklinde getirmişiz.
Diğer örneklere baktığımız zaman mesela vefk kelimesi uygun görme. Bunun başındaki vav harfi gördüğünüz gibi illetli, ittifak haline gelmiş. İvtifak şeklinde gelmesi gerekirken ittifak haline gelmiş arkadaşlar. Şura istişare haline gelmiş. Af istifa şeklinde gelmiş arkadaşlar. İstiva gibi bir şey olması gerekiyordu ama istifa şeklinde gelmiş arkadaşlar. İstifa şeklinde gelmiş arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İsmi fail vezinlerinde yapılan i'lallere baktığımız zaman yine aradan bazı örnekleri söyleyeceğim. Terbiye mürebbi olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Alay etme manasındaki istihza kelimesi müstehzi olmuş arkadaşlar. Müstakim, istikamet kelimesi müstakim, doğru, doğruluk üzere olan manalarına gelmiş. Arkadaşlar buradaki i'lalleri zihninizde iyi bir şekilde kodlamanız gerekiyor. Bunun sebebi neydi? İlletli olan harflerimizin ya atılması veya değiştirilmesiydi. Bunun mantığını zihninizde iyi yerleştirmeye çalışınız arkadaşlar. Benim burada slaytlarda tek tek okumam sizin için bir anlam ifade etmeyeceği için zamanınızı fazla almamak için size hızlıca geçiyorum. Mantığını zihninize yerleştirmeniz gerektiğini söylüyorum arkadaşlar. İsmi mef'ul vezinlerinde yapılan i'laller var. Mesela havf, mahuf olmuş arkadaşlar. Mahvuf şeklinde olması gerekirdi hatırlarsanız. Mef'uldü çünkü bunun kalıbı. Fakat burada mahuf şeklinde gelmiş arkadaşlar. İma, muma şeklinde gelmiş. Mesela takviye, mukavva şeklinde gelmiş arkadaşlar. İlginç bir örnektir. Bakınız takviye kelimesi ismi mef'ulü ne olmuş? Mukavva şeklinde gelmiş. Kuvvetlendirilmiş manasına geliyor. Bizim kullandığımız mukavva kelimesi kuvvetlendirilmiş anlamında bir kelimeymiş demek ki. Müstesna kelimesi var arkadaşlar. İstisna edilmiş manasındaki müstesna kelimesi de yine bizim i'lalli kelimelerimizden bir tanesi ve ismi mef'ul veznindeki i'lalli kelimelerimizden bir tanesi.